Merhabalar, ben Aspole Beton Yapı Malzemelerinden Adem Üzer. Bugün Niğde'de kendi kurduğumuz bir bahçedeyiz. Sıddık Bey'in yanındayız.
Valla modern bahçecilikte olmazsa olmazı telli terbiye. En basitinden iki basit örneğini vereyim. Birisi dolu engelleme, ikincisi güneş yanığı.
Güneş yanığı.
Yani bu durumda küresel ısınmadan dolayı mecbur file altı yetiştiricilik yapmak mecburiyetindeyiz biz üretici olarak.
Ve Avrupa'dakiler de bunu tercih ediyor.
Evet.
İhracatta bunu kabul ediyor.
Evet. İhracattaki açık alanda şu anda Türkiye'de hiç meyve almıyorlar. Yani yurt dışına gidenler. Küresel ısınmadan dolayı işte yukarıdaki file sistemimiz, bunların çeşitleri fazla. Bu bizim kullandığımız %20'lik göz aralığı var.
Göz aralığı var.
Yani %20 ışıkları engelliyor. Diyelim 40 derece ise burada 32 derece olarak bitkiye yansıması var.